Hepinize yeni bir videodan daha selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber başlıktan ve küçük resimden görmüş olduğunuz üzere şöyle şirin mi şirin bir güvenlik kamerası inceleyeceğiz. Bu kamera daha çok böyle evin içerisini kontrol eden, yani iç mekan kamerası olarak geçiyor ama tabii ki siz bunu dışarıya da asabiliyorsunuz ve bir güvenlik kamerası olarak da kullanabiliyorsunuz. Temel işlevi aslında böyle çocuğunuzun kontrolünü sağlamak, işte bebeğinizin kontrolünü sağlamak olsa da yine dediğim gibi hırsızlıklara karşı falan da sizleri koruyabiliyor. En azından kayıt altına alabiliyor görüntüleri. İsterseniz bu kadar konuştuktan sonra hızlı bir şekilde incelemeye geçelim ama incelemeye geçmeden önce de kanalıma hala abone misiniz bir kontrol edin. Eğer abone değilseniz aşağıdan bir saniyenizi ayırarak abone olabilirsiniz. Bu arada bu cihazı bana oyuncak hobi nokta com gönderdi arkadaşlar. Ben yine satın alma bağlantılarını açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Bence fiyat performans bir cihaz olmuş. Siz de eğer bu cihazı anlattıktan sonra, bu videoyu izledikten sonra beğenirseniz aşağıdaki linkten satın alabilirsiniz. Video hoşunuza giderse video sonunda like atmayı unutmayın diyelim. Şimdi hızlı bir şekilde incelemeye başlayalım. Öncelikle bu ufak cihazı şöyle bir kenara koyacağım. Kutusuyla başlayacağız arkadaşlar. Kutusuna baktığımız zaman burada cihazımızın kendisi gözüküyor. Burada mobil uygulamasını görebiliyoruz ki mobil uygulamasına birazdan geleceğiz. Gerçekten güzel bir mobil uygulaması var. Yan tarafını çevirdiğimiz zaman ise burada işte bazı özelliklerinden vurgu yapılmış arkadaşlar. Gerçekten güzel özellikleri olduğunu söyleyebilirim. Kutu içeriği tarafına geldiğimiz zaman ise duvara asma aparatı ile birlikte geliyor arkadaşlar. Tabii ki kameramızın kendisi geliyor. Bir tane reset atma iğnesi geliyor. Tabii ki güç kablosu ve adaptörü geliyor arkadaşlar. Bunun dışında kullanım kılavuzu, vidalar ve dübeller geliyor. Bu dübeller dışarıya takma aparatları falan duvara asmanız için tasarlanmış arkadaşlar. Firma bunu da düşünmüş yani. Ekstradan bir asma aparatı almanıza gerek kalmıyor. Cihazın kurulumunu ise botslab uygulaması üzerinden gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok kolay bir kurulumu var. Aynı bir akıllı saate bağlanıyormuşsunuz gibi, bir Bluetooth kulaklığa bağlanıyormuşsunuz gibi kolay bir şekilde bağlayabiliyorsunuz kamerayı. Dilerseniz hızlı bir şekilde bu kameranın bizlere sunduğu özelliklere bakalım. Daha sonrasında ise mobil uygulamasına değineceğiz ki mobil uygulaması üzerinde gerçekten güzel şeyler bulunuyor. Öncelikle bu cihaz yatay olarak üç yüz altmış derece dönebiliyor. Dikey olarak da yüz kırk dokuz derece dönebiliyor. Yine bütün görüntüleri iki K olarak çekiyor arkadaşlar. iki bin üç yüz dörde bin iki yüz doksan altı piksellik bir çözünürlüğü bulunuyor ve f iki nokta sıfır diyafram açıklığı bulunuyor. Yine kameramızın üzerinde dört tanesi sağda, dört tanesi solda olmak üzere sekiz tane kızılötesi sensör bulunuyor. Bu kızılötesi sensörler de tabii ki gece çekimi için, yani hava karanlıkken, oda karanlıkken etrafı görüntüleyebilmemiz için bu kameraya eklenmiş ve gerçekten güzel çalıştıklarını söyleyebilirim. Zaten siz şu an ekranda görüyorsunuz. Bunların yanında destek tarafına baktığımız zaman yüz yirmi sekiz gigabaytlık hafıza kartlarını destekleyebildiğini söyleyebiliyorum. İsterseniz akıllı depolama, yani bir bulut sistemi de var mobil uygulaması üzerinden, bunu da temin edebiliyorsunuz. Gerektiği anları da kayıt altına alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki isterseniz de kendiniz fiziksel olarak bir hafıza kartı da cihazın içerisine takabiliyorsunuz. Micro S D kart takarak da kayıt alabiliyorsunuz. Yine akıllı takip özelliği de var kameramızın üzerinde. Yani atıyorum bütün saati yedi gün yirmi dört saat boyunca çekmiyor da o odada bir hareketlilik olduğu zaman kayda başlıyor. Ya da mesela kadraja birisi girdi, bir insan girdi, hemen size bir bildirim gönderebiliyor arkadaşlar. Mobil uygulamasından bağlı olduğu için sizin mobil uygulamanıza bir bildirim geliyor ve eğer kadraja bir insan girdiyse onu görüntüleyebiliyorsunuz. Yani burada insan takibi ve hareket algılama takibi bulunuyor.
Bunlar gerçekten güzel özellikler. Amazon'un Alexa'sı ve Google Asistan destekleri de bulunuyor arkadaşlar. Bunlarla da bu cihazı kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca çift yönlü iletişim kurma özelliği de bulunuyor. Yani cihazımız üzerinde hem bir mikrofon var hem de bir hoparlör var. Mobil uygulamasına bağlı bir şekilde kullandığınız takdirde isterseniz mobil uygulaması üzerinden bu cihazın yanındaki kişilere de seslenebiliyorsunuz. Yine bunların da haricinde alarm sesi de çıkartabiliyor. Diyelim bir dükkanınız için aldınız ve dükkanda hırsızlık yapmaya çalışan birileri var. O zaman direkt buradaki alarm sistemini çalıştırabiliyorsunuz. Yine zaten mobil uygulaması üzerine bildirimde gidiyor hareketli algıladığı zaman. Bu şekilde hırsızların da kaçmasını engelleyebiliyorsunuz. Yine hareketi takip etme özelliği de bulunuyor. Zaten siz şu an ekranda görüyorsunuz bunları da. Tabii ki bu özelliği sağlamasındaki en büyük etken üç yüz altmış derece boyunca yatay şekilde hareket edebiliyor olması. Gerçekten donanımlı bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Şimdi isterseniz hiç vakit kaybetmeden mobil uygulamasına geçelim ve oradaki detaylarına bakalım. Daha sonrasında ise tekrardan buraya geleceğiz ve kapanışı yapacağız. Evet, kameramızın mobil uygulaması ise burada görmüş olduğunuz botslab uygulaması. Hemen buraya bir giriş yapıyoruz öncelikle. Bir süre bekliyoruz. Ben buraya daha önce zaten cihazımı eklemiştim. Dolayısıyla tekrardan bunu göstermeyeceğim. Buradan öncelikle kameramıza girebiliyoruz arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra canlı olarak ekranda neler yaşandığını bizlere gösterebiliyor. Evet, bakın mesela şu an ben video çekiyorum ve görmüş olduğunuz üzere ışıklandırmalar, mikrofonlarım önümde. Şöyle biraz yukarı kaldırmak istiyorum. Kameram da zaten burada gözüküyor. Görmüş olduğunuz üzere şöyle bir iki saniyelik gecikmeyle neler olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Ben de buradayım. Selamlar. Yine şöyle tekrar biraz aşağı alalım. İsterseniz buradan kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle sağa sola istediğiniz her yöne hareket ettirebiliyorsunuz görmüş olduğunuz üzere. Evet, bu kadar hareket yeter. Şimdi şu alt kısımdaki yerlere gelmek istiyorum. Burada öncelikle şunu açtığım zaman yankı yapacak arkadaşlar. Dolayısıyla hemen kapatıyorum ben. Zaten videoda az önce söylemiştim sizlere. İki yönlü konuşma ve dinleme yapabiliyorsunuz. Şu an akıllı hareket takibi özelliği açık. Mesela ben hareket ettim ve hemen kafasını bana doğru çevirdi. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Yine şu alt kısımdan anlık olarak fotoğraf çekebiliyorsunuz. Galerinize kaydedebiliyorsunuz. Buna bastığım zaman başarıyla yakalandı diyor. Yani fotoğraf çekebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde şuradaki video tuşuna bastığım zaman da video çekebilme imkanınız oluyor. Şu anda mesela canlı olarak yaşanan şeyleri ben manuel olarak kendim istediğim takdirde kayıt altına alabiliyorum. Bunu da şimdi kapatalım. Buradan akıllı plan tarafına geldiğimiz zaman da akıllı plan veriyor sizlere. Bir senelik arkadaşlar ya da bir aylık, artık bunu siz kendiniz alabiliyorsunuz. Çeşitli farklı üyelikler var. Görüntüleri depolayabilme imkanınız bulunuyor. Yerel kısmına geldiğiniz zaman da videonun başında söylediğim gibi S D kart takabiliyorsunuz ve bu S D karta görüntüleri kaydedebiliyorsunuz. Tekrardan şu canlıya gelip kameranın ayarlarına girmek istiyorum. Burada öncelikle cihaz paylaşma kısmı var. Aynı cihazdan birkaç tane birlikte alırsanız tek mobil uygulama üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Bunu anlatıyor sizlere. Kamera açık kapalı, buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Zamanlama anahtarına girdiğiniz zaman da kameranızın sadece belli zamanlar arasında açık kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Hareket algılama az önce sizlere bahsettiğim özellik arkadaşlar. Cihaz bir insan algılarsa takip eder diyor. Mesela ben bunu açmıştım. Yine burada hareket algılamayı açarsam da bunun da detaylarını buradan ayarlayabiliyorum. Yüksek bir gürültü algılanırsa kayda başlıyor otomatik olarak. Yine bunu geçiyorum arkadaşlar. Burada anormal gürültü algılama, yani değişik bir gürültü oldu diyelim.
Hemen burada farklı farklı alarmlar çıkabiliyor. Yine akıllı sesli alarm arkadaşlar. Bu da hırsızlık olduğu durumlarda değişik bir olayların olduğunu anlıyor ve değişik şekilde alarmlar çalıyor. Hemen onu da sizlere şöyle gösterelim. Yani hırsızlıklara karşı başarılı bir şekilde sizi savunabiliyor diyebiliriz. Devriye zamanlamasına girdiğiniz zaman ise sizin etkinleştirdiğiniz takdirde zaman zaman sağa dönüyor, zaman zaman sola dönüyor, yukarı bakıyor, aşağı bakıyor, devriye atıyor, yani öyle söyleyebiliriz. Mesaj bildirimi kısmı var arkadaşlar. Burada sizlere bildirim görüntüleyebiliyor. Diyelim kameranızın kadrajına birisi girdi, bir insan girdi. İnsan algılama özelliği sayesinde sizlere bildirim gösterebiliyor. Yine burada görüntü, gece görüşü ve ses var arkadaşlar. Gece görüşünün ayarını, sesinizin ayarını buradan yapabiliyorsunuz. Burada akıllı plan ayarı, işte bulut özelliğini buradan aktif edebiliyorsunuz arkadaşlar. Farklı abonelik sistemleri, üyelik sistemleri bulunuyor. Bunları siz kendiniz kontrol edebilirsiniz. Bellek kartı ayarları ise bir S D kart ya da hafıza kartı takarsanız bunun ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ben takmadığım için şu anda bir ayar yapamıyorum, görüntüleyemiyorum. Diğer ayarlara girdiğimiz zaman ise cihazın saat dilimini ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Burada da kullanacağınız sesli asistanla birlikte kullanabiliyorsunuz. Alexa ile mi kullanacaksınız, Google Asistan'la mı kullanacaksınız? Bunu buradan görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar ve mobil uygulamamız da bu şekilde karşımıza geliyor diyebilirim. Eşleşmeyi kaldırmak isterseniz cihazı sile basarak da eşleşmeyi kaldırabiliyorsunuz. Mobil uygulamamız da bu şekilde karşımıza geliyor. Şimdi isterseniz videomuza hızlı bir şekilde devam edelim. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber botslab üç yüz altmış güvenlik kamerasının detaylı bir inceleme videosunu hazırlamış oldum. Bence fiyatına göre özellikle iki K çözünürlük sunabilmesi, üç yüz altmış derece yatay eksende hareket edebilmesi ve her yeri görüntüleyebilmesi oldukça beğendiğim özellikleriydi. Yine mobil uygulamasıyla da çok stabil bir şekilde çalışabiliyor. Mobil uygulaması üzerinden de bütün detayları kontrol edebiliyorsunuz. Zaten sizlere az önce onları da aktarmış oldum. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun gibi daha fazla video da gelebilir. Yine kafanıza takılan sorular varsa bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Voices in my head know me, call me.